Kapıyı kapat. Herkese merhaba arkadaşlar, Eğlence Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz, hatta bomba gibi şaşıracağınızı söylemek isterim. Arkadaşlar bugün Mustafa kuzenimle, tek Mustafa, Hüseyin okulda. Mustafa kuzenimle e, Korku Tüneli Hastanesi iki çekiyoruz. Bu ikinci bölümü, birinci bölümünü YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Eğlence Delisi yazarsanız çıkabilir.
Abi ben eğlence delisi yazıyorum. Absümet Aksoy eğlence delisi yazıyorum YouTube'a. Peygamberler çıkıyor.
İşte Abdülsamet Aksoy yazmayacaksın.
Aksoy yazmıyorum sana. Eğlence delisi, eğlence delisi diyorum. Hani şu an delimine var ya, o çıkıyor.
Tamam, birazcık aşağı kaydır. Konsol işareti çıkarsa ona bas. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. En baştan başlatmazsa. Hah, devam ediyoruz.
Tamam mı?
İleride bir ev var. Göz at göz atsam iyi olacak.
Abi orayı buraya geçmedik mi biz?
İşte buradan devam ediyoruz. Mermimiz var değil mi?
Hı hı.
İlk başta bak şurada mermi var. Onu alalım.
Aa bak şu, şu evin karşısında bir şey çıkıyordu.
Üf, koşmaya bir bas ya.
Hatırlıyorum.
Üf, vallahi yürümekten sıkıldım.
Aa, P U B G gibi lan.
Kaç mermimiz var? Beşti. Aha.
Bir dakika geçti abi.
Ha. Şu anda beş tane mermimiz var.
Abi ya evin yanından bir şey çıkıyordu herhalde.
Bir yere giriyorduk da motel diyor. Bak o motel ne? Otel. Otel mi? Motel mi? Kotel mi? Nereye girecektik ya?
Roter. Abi o geliyor. Ödüm patladı.
Hayırdır lan?
Bilmiyorum. Üç mermi. Bir mermin mi kaldı la? Tırnaklarına bak.
İki mermi. Ha, gitti. Oğlum ne yapacağız? Az, az mermimiz kaldı. Ben korkmaya başladım.
Abi.
Oynayacağına garipleşmeye başladı bu arada. Birinci bölüm basitti la.
Korkuyorum la.
Motel. Şurası mot otel mi lan burası? Burası ne biçim?
Tırstım ya.
Sinek vızıltısı geliyor, ona gıcık oldum. Kapıyı açayım mı?
Tırstım.
Allah.
Ama içeride bir şey çıkıyor daha.
Oğlum biz buraya girmemiş miydik önceki bölümde? Ona bir, bir şey var orada.
Girdik.
Bir şey çıkacak. Mermi. Güzel. Dört tane, ay beş tane mermimiz oldu. Üst kata çıkmak ister miyiz? İsteriz. Ama korkarak isteriz. Buraya girebilir miyiz? Aşağıdan falan bir şey gelmiyor değil mi?
Gir.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Bildiğim bütün sureler okumastıkçım. İçinden. Bak çıktığımızda bir şey gelecek. Ama konuşalım da arada.
Vallahi dışarısı en güzel yer değil mi?
Evet.
Tamam, okudun mu sureyi?
Evet arkadaşlar, arkadaşlar korkuyorum.
Haritada var. Bak ben onu hiç fark etmemişim. Biz şu anda S noktası.
Ev arkanda kaldı abi. Bak şurada görünüyor.
İleride bir
Ne tarafında?
Ne tarafına mı gidecektik?
Hı hı.
Aa, şu evden bahsediyor. Ona gireceğiz.
<laughs>
Diğerlerine de girmem zaman mermi çıkıyor. Şu ne?
Abi ya oradan korkuyorum.
Dükkan.
Zaten ev orası.
Şurası dükkan. Şurası market. Dükkan işte.
Abi ben tırstım ya.
Açayım mı?
Abi ev şurası.
Oğlum neresi ya? Ya bu mu?
Dur bak. Evi geçiyorsun diyor.
Tam burada olması lazım evin.
<laughs> Yolun üstünde ev.
Bence şurası ya.
Abi yolun üstünde evin ne işi var?
Açtım. Girelim mi?
Tırstım tırstım.
Korkuyorum, korkuyorum.
Bu eve girmedik mi abi?
Az önceki evin aynısı bu.
Duvarlar farklı.
Aynen vallahi bak.
Hem de yam yatak yamuk falan değildi bak.
Aynen. Hem de üstünde şey vardı. Mustafa şu elini çek.
Arkadaşlar ben tırstım. Eyvah geliyor. Kaç abi. Onu onu
Şurada bir şey çıktı zaten. Belliydi bir şey çıkacağını. Silahın şeyi de var güzel. Olmaz mı sıkacağım? Çekeceğiz. Şu eve girek mi?
Bu ev biraz eskiye benziyordu. Çatı katında ne var acaba?
Bence bu evde bir şey var ya. Bence bu evde bir gariplik var.
Başına bela.
Daha arkadaş şu evi gösteriyor. O eve gittik. O ev.
Şuradan bir şey mi bakıyor? Baktım.
Nerede? Yok be. Bak orası şey işte, merdiven katının basamak yerleri oralar. Of birazcık hızlı git hadi ya.
Tırstım ya.
Oğlum çok korkuyorum. İçeri girdim. Bu ne lan?
Gözünü kapat, açar açmaz. Burası.
Az önce en azından hastanedeydik. İlk oyunda.
Hastane daha iyiydi.
Aynen öyle. Yukarı mı çıkalım? Kapıyı mı açalım?
Kapıyı açalım. Daha korkunç bir şey.
Bak burada el kıpırdıyorlar. Ha, bu ne lan? Telefon.
Eyvah bir şey çıkarsa.
Ressamların bir resmi olarak tarihe yayınlanmış. Oğlum bence yine burada bir şey yok ya.
Bir bak.
Ama mermi iki bakmışız. Oo, bayağı bir mermimiz var Mustafa. Bayağı bayağı.
Dokuz mermimiz var.
Yani şu anda dokuz mermi var. Bu da çok iyi bir haber. Hemen çıkmak istiyorum bu evden. Tamam, güzel.
Abi tırstım ben ya.
Oğlum bütün evleri gezdik.
Ben tırstım abi. Arkadaşımız kaldığı ev neredeydi?
O şurada bir yerde. Oğlum bize araba falan lazım ya.
Oğlum ne güzel oyundan kaçtık sanmıştık önceki bölüm ya. Oyunu bitirdik sanmıştık.
Evet de arkadaş bizim bir şey yapmamız lazım. Yani boş boş dolanmaktan başka bir şey yok. Bak ev arkada kalıyor bir şey. Bir tane ev gösteriyor.
Ev
Bir dakika bir dakika bagajı aç diyor. Ay.
oraya buraya açmadık mı biz?
Aynen. Bak şimdi evi gösteriyor. Evi şimdi göster.
What?
Solda diyor. Yine burası.
What? Yok.
Az burası mermi yeriymiş.
Abi bravo ya. Nereye bastın da Merve?
sekiz mer... Oğlum şurası mermi yeri. Orası mermi yeriymiş. Bu ne? Ha bundan mermi değiştiriyoruz. Mermi yüklüyoruz silaha. Şu anda sekiz mermimiz var.
Bir tanesini sıktım salak.
Ya oğlum ne yapayım merak ettim neymiş o diye. Bak bizim kaldığımız arkadaşımızın odası burası.
Abi sen bence salaksın.
Neymiş o?
Daha zombi öldürdük ya biz.
Hı.
Buranın silah sıktığını nasıl bilmiyorsun?
Oğlum orada şuraya bas.
Az.
Şuraya bas. Bu ne lan hakikaten?
Oğlum orada birisi var.
Aa burası zıplama mı var?
Bir dur, orada birisi var.
Az önce baktık ya buna. Hatta bize silah verdi ya bu adam. Bir dakika o ne lan?
Aa doktor var demişti şurada.
Hı?
Şurada doktor var demişti.
Şurada mı?
Şurada şurada.
Nerede?
Şurada.
Şu, şunun içinde mi?
Hı hı.
Yalnız az önce mermi aldım. Şu anda dokuzun üstüne dört ekle. Bir dakika şu evin içine girelim.
on üç.
on üç.
Aa geliyor.
Yani ben korkuyorum. Hakikaten burada bir şey var. Yine mermi.
Var değil vardı.
Oğlum çok güzel mermiler buluyoruz. Şu anda on sekiz tane mermi var.
Oo.
on dördün üstüne dört ekle. on sekiz yapar.
Ay madenin için.
Şu eve de girelim mi? Bak tepede bir tane şöyle bir ev, ev var.
Abi o korkunca benziyor ya.
Değil mi? Vallahi çok fazla. Değil mi? Şu arabalara binebilsek onlara binmek istiyoruz da.
Çöp kutusunun içine.
O ne lan?
Abi abi şey var.
Güm.
Sağ.
Çok kutunun içinden geçti.
İçine çöp kutusu, çöp kutusu.
Ona lan. Yalnız bu ev diğer evler tamam da burası bir garip.
Abi vahşiye benziyor.
Orada bir şey mi parlıyor? Bu ne lan? Bu ne?
Aa, abi şey şey mermi.
Üç.
Yeah. on yedinin üstüne dört ekle yirmi, yirmi bir mermimiz var abi.
Biz buna girmedik mi buraya? Bunu yirmi bir mi?
He?
Çok güzel. Şuradan yine mermi çık.
Çıkarsa harika olacak.
Burada yatak yok ve kapısı. Bu buranın kapısı yok. Burasının kapısı yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyoruz.
Kendi sesimiz bile zor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu kapısını yıkmak istiyorum ben.
İçine gir.
Giremiyorum ki. Bir şey geçti.
Ne geçti?
Oğlum şuradan bir şey fırladı geçti gitti. Aranızda gören var mı?
Ben görmedim.
Videoyu geri sarıp bakabilir misiniz arkadaşlar?
Ben görmedim ki.
Oğlum sen şurada şeyle oynuyorsun işte. Ben, tek ben bakıyorum şu anda.
Ben de bakıyorum aslında. Otel yazıyor abi.
Şuna da girelim mi?
Otel yazıyor. Otelin yanına bir git.
İşte burası otel.
Aa, onun altında birisi var gibi duruyor.
Sağlık ekipmanı.
Eyvah.
Bak.
Arkadan bir şey çıkarsa.
Al ya.
Abi battaniyenin içinde bir şey var galiba. Battaniyenin içinde bir şey var.
Al şunu.
Arkandaki.
Şuradaki ilk health full. Ha sağlık kan çantam full diyor. Büyük bir ihtimalle. Bak unutma. Eğer bir sağlık çantasına ihtiyacımız olursa burada şuradan bir tane sağlık çantası var böyle otelin içinde, tamam mı? Onu unutmayalım. Mermi var mı? Mermi. Mermi.
Abi şımarma.
Oha şuraya çıktım lan. Evet.
Full.
Yalnız yeni görev istiyoruz. Bu ne ya ya?
Abi bir dakika versene sen bir telefonu.
Şu anda Mustafa da arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bak şurada otel yazıyor. Onun yanına gitsene.
Oraya gittim zaten.
Hayır bak şunun yanına bak. Orada bir şey var gibi. Bak tam otelin yanına bak bak. Şöyle.
Hı.
Git.
Bir de buraya gittik ya. Buradaki yol yerleri şaş.
Abi o ne?
Bu ne lan hakikaten? Bir şey mi geliyor orada?
Yol mu gösteriyorsun? Ama bir şey mi geliyor abi ya? Bir şey geliyor. Dur. Ah elim kırıldı.
Şu oğlum ne yapacağız lan?
Arkadaşlar.
Arkadaş benim
Oğlum bir tane ev var burada bir yerde. O ev burası diyor.
yerin altında olabilir mi?
Onu ben de İşte burada bir yerde olması lazım. Bizim kızın yanına gidelim mi?
Yolun üstünde ev mi? Ha?
Bu arabaya binebiliyor muyuz?
Hayır.
Acaba sorması ayıp. Bu ne lan?
O bizim araba değil mi lan?
Biz arabayla gelmedik ki.
Hayır, arabayla yola çıkıyorduk da önümüze bir yaratık çıkmıştı önceki bölümde.
Şey o motordu motor.
Motor muydu, araba mıydı?
Motor.
Arabaydı abi.
Motordu Mustafa.
Yorumları yazın arkadaşlar. Motor muydu, araba mıydı?
Hatta biz bak motor işte. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Biz bunda kaza yaptık işte. Burada. Bir dakika bir dakika. Tamir setini Tamir seti bulacağız.
Arkadaşlar,
Tamir seti bulmamız lazım. Şimdi hatırladım oyunun amacını.
önceki bölümden beri tamir sesi mi arıyorduk?
Evet. <clears throat>
Girsene telefon. Biraz ben oynayayım. Şu dağın tepesindeki eve gittik. Şu ne?
Bir tane girmemiş ev olabilir mi acaba?
Hani şu dağın tepesindeki eve girmiştik. Zaten değil mi? Ve arkadaşımızın yanına gidelim mi abi? Arkadaşlar arkadaşımızın yanına gidiyoruz.
Git hadi.
Arkadaşımız. İyi misin arkadaşımız? Arkadaşımız. Arkadaşımız. İyi misiniz?
Hı hı.
Arkadaşımız. Neden? Neden?
Oğlum bir set bul hadi lan. Telefonu elime al, eline aldın.
Abi kafasına sıkabilir miyim bir tane?
Yani. Oğlum iki saattir. Burada ne arıyorsun sen?
Kafa. Hı?
Burada ne arıyorsun?
Kadının şeyine sıkacaktım. Bilirsiniz şeyine. Şeyine işte şeyine.
Kafasına mı?
Ha. Kafası demek istemiyorum.
Onun içinde bir şey mi var lan?
Yok. Çöp vardır anca ne olacak?
Oğlum bu adam çok yavaş yürüyor şöyle yapınca. Koşma tuşuna basınca alsana.
Uçak mı var lan orada?
Bir dakika bir dakika. Ha burada adam var. Şurada ne var?
Bak. Bak şurada doktor vardı bir tane. Hatırladın mı? Adam demişti ki bize şurada yerin altında çukurda bir tane doktor var demişti.
Öyle mi dedi lan?
Bak yerin altında doktor var, herkes öldürüyor demişti. Sonra da ölmüştü adam.
Aa evet. Yerin altında bir tane doktor var. Herkesi canavara dönüştürüyor demişti bize.
Hı hı. Sonra da ölmüştü adam.
Ölmemiş hala yaşıyor, nefes alışını duyuyor.
Nerede o doktor?
O doktoru buldum da elini. Elini.
Doktor bize saldırmıştı herhalde.
Doktor değildi o. O doktor değildi.
Doktordu. Bize saldırmıştı hani. Şöyle gözlüğü falan vardı. Önlüğü vardı.
Ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Benim altıncı hislerim kuvvetli.
Benimki yeteneksiz. Ya üf, en azından bir, birkaç tane canavar gelse de patlatsak onları ya.
Hiçbir şey olmuyor.
Bize en iyisi bu videoyu bitirelim Mustafa.
Tamam.
Ev gezdik anca. O kadardı.
Arkadaşlar bir dakika, bu videoyu bitirir bitirmez yeni video açacağız biz. Oyun için.
Evet, bunu bu yüklenirken biz yeni video çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.